Merhaba arkadaşlar, kanalıma. Nisu gülme. Gülme bak, burada ciddi bir iş yapıyoruz. Evet, e, yolculuk arkadaşlarımı hemen size tanıştırayım arkadaşlar. Vlog çek, vlog, vlog. İlk vlog çek. Kısar mısın şunu? Ne çekiyorum, <laughs> video çekiyorum, müzik açıyor. İlk çekimim olduğu için tabii böyle e, konuşamayabilirim, böyle kalabilirim, donabilirim falan arkadaşlar. Ya ilk video çekimim değil aslında ama neyse. Evet, tanıştırayım. Nisu'yu tanıyorsunuz zaten. E, hayatımda e, en sevdiğim kankim.
Senin aldın.
<laughs>
Burada şimdi
Evet, Sinem memnuniyetsiz arkadaşımız. Adı memnuniyetsiz. Me, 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 me. Her şeyden şikayet eder. Yolculuğumuza başladığımız andan itibaren midem bulanıyor.
ediyorum buradan mesela.
Ben şimdi oraya gidersem o ev soğuk olursa ben ne yaparım? Havuz sıcak mı? Bir ton sorularıyla bizi yormaya başladı.
Acıktım da biraz başım da ağrıyor.
Ben de acıktım.
Senin zaten acıkman çok normal. Sen hiç... Sen...
Arkadaşlar evet.
Ye- yemek yemeyi sen. Ay, Em- Emin'le tanıştırayım sizi. Emin tanıyorsunuz. <laughs> Çok tanımıyorsunuz. Emin benim üniversiteden arkadaşım. Hep soruyorsunuz ya Emin kim diye. Yanındaki gitar çalan çocuk. Genelde gitar çalan çocuk diyorlar sana çünkü. Adını da bilmiyorlar. Ee, üniversiteden arkadaşım, e, uzun zamandır arkadaşım. Siz çok görmediniz ama ben artık size sürekli göstereceğim onu. Kendisi çok komik bir bireydir. Çok severim onu.
Grubun starı.
Öyle. <laughs> Şimdi yolculuğumuz e, başlamış bulunmakta arkadaşlar. Antalya Kaş'a gidiyoruz. Kaş'ta çok güzel bir villaya gidiyoruz. Eğleneceğimizi düşünüyorum. Ama biraz emin de değilim. Yani bakalım başımıza neler gelecek.
Never let me close your eyes. Only got one night. Just put your trust in me. Give me everything. I need your love tonight. So baby, please don't fight it. Put your trust in me.
Ne yiyeceğiz? Burger. Tabii ki de yolculukta ilk tercih edilen yerlerden bir tanesi Fast Food. Fast Burger. Benim diyetim falan yine bitti yani. O kadar spor. Buradan spor hocama sesleniyorum. Çok özür dilerim gerçekten. Ne yiyeceksin?
Yemek vermeyi lütfen.
Ne yiyecek? Yemek koyalım lütfen. <laughs> Burada yok. Var mı? Ne yiyeceksin?
Ben bu yiyeceğim. Bu yiyeceğim. X X large yiyeceğim.
Waffle. X X X Sen ne yiyeceksin?
Şaşırmadım.
Yemek.
Neli?
Bir şey söyleyeceğim.
Çok mu acıktın sen?
Ne?
Çok mu acıktın? Açız. Açız. Ben de bir şey... Ben burada ne seviyordum ya? Steakhouse. Steakhouse güzel. Steakhouse yiyeceğim ben. Steakhouse. Yemişken. Aman yeyiz.
Şimdi neyi fark ettim bak.
Neyi fark ettin?
İnsanlar böyle evleniyorlar.
Ha.
Pısırıklaşıyor zamanla.
Ne?
Pısırıklaşıyor.
Ha, pısırık.
Adam pısırıklaşıyor mu?
Bir şey oluyor. Birbirlerine benziyor kadınla adam. Mesela adam fareye benziyor ya. Kadın da fareye benziyor. Bunu Allah yaratmış.
<laughs> Keşke.
Ama bir noktada ben bunları gözlemledim. Bak bunlar çok gözlem yeteneği gerektiren şeyler.
Ya yürü git işine. Sen, sen o böyle hödük adam sevdiğin için.
Ben dırzo seviyorum.
Hı, hı. Senin için barzolarla böyle anlayışlı olmak, kibar olmak falan.
Yani dırızı...
Yok benim hoşuma gitmez anlayış. Ağız, ağzıma burnumu kırsın, anama bacıma sövsün.
<laughs> Nisan'da mesela yemek. Mesela bir kebapçı olabilir. Bir hamburger, hamburgerci, meyhane.
Meyhaneci. Meyhaneci olabilir.
Yani olabilir.
Mezeleri güzel olsun.
Her. Ne diyorsun bu konuda?
Sen de tercihleri.
Ay, sen, bu videoyu açtığım zaman senin bu gereksiz ciddiyetin ne olacak peki?
Yerme bizi, yerme. Hakikaten ya. Normalde çok komik.
Yani normalde espri yapar falan. Videoyu çekerken neyse tamam. Öyle olsun.
Gerçek gözlemlerimle
Ama yani bunun hesabı sorulur kamera arkasında.
dururken suratına tıraş köpüğü sıkalım.
Evet ya, böyle bir şey.
İçimden niye söyledim bilmiyorum ama.
Bak bunu yapalım.
Zaten.
Hayır, yanında tıraş köpüğü getiren varsa ben de muhabbeti kesin zaten.
Abi bir şey diyeceğim gerçekten.
Ben
Kim tıraş köpüğü getir?
marketten alırız o beş lira.
Tamam abi, tıraş köpüğü olmasın. Diş macunu sıkarız yani, fark etmez.
Kuyu suyundan getirdik yarı yarıya arkanem.
<laughs> Yanında tıraş köpüğünüz varsa söyleyin, ben buradan biner giderim geri.
Arkanem.
Araba araba kalsın, önemli.
Ayıp ediyorsun. Bu insanın bir ihtiyaç.
Neyse ben yemeğime devam ediyorum.
Alanımı bak böyle ederken onu kastetmiyorum. Alanımı şey yapıyorsun, kesiyorsun.
<laughs> Sinem'in hamburger yeme şekli böyleymiş.
Ama ben böyle
Saldım çayıra, Mevlam kaynar.
Serenay'la. Ay çok sıkıcı.
Ay, sabah uyanışımı çekemedim. Bugün makyajsız <laughs> karşılayayım. Çok geç yattık zaten gece. Ya burada uykum, uykusu gelmiyor insanın. O kadar güzel bir doğası var ki manzara olay müthiş. Görüyorsunuz. Evimiz de çok güzel.
Kızlar, sevdiniz mi burayı?
Hello.
Evet.
Çok mutluyuz, çok mutluyuz.
Sinem Rize, Rize'de biraz talihsiz günler geçirmişti Rize gezimizde.
Ya Rize korkunç. Yani çok güzeldi.
<laughs>
Benim için kötüydü.
Donmuştu ama.
Aynen.
Burası çok güzel.
Doğa olarak, çarpıcı.
Ee, bir de soğuğa karşı böyle bir şeyi var onun. Soğuk olmasın da ne olursa olsun. Ama burada hava gördüğünüz gibi yaz.
Sizin için on bin beğeniye havuza girerim.
Ya sen ne yapıyorsun? Sana soru soruyorum.
Ha ben bilmiyorum, bir dakika.
Kaç derece kaç?
Bakıyorum hemen, hemen bakıyorum. Hemen bak.
Bence on yedi falan. Dur ben parmağımı ağzıma sokayım bakayım.
Salak, o rüzgarın nereden estiğini hesap etmek için.
Ha, öyle miydi? Ay pardon.
Ben şu an
Bir şey diyeceğim ama şöyle bir
on yedi.
göremiyorum.
şey var. Size kötü bir haberim var arkadaşlar. Yağmur bulutu bunlar.
Evet, on yedi on sekiz bence.
Evet ya.
Winter is coming yani.
Dur ben.
Emin nerede? Emin! Neredesin? Ay terliklerin çok şıkmış. Hazır mıyız artık kahvaltı için? Haydi gidiyoruz.
Ben elimizle hazır.
So hold on to me. Never let me close your eyes. Only got one night. Just put your trust in me. Give me everything. I need your love tonight. So baby, please don't fight it. Put your trust in me. I'll give you everything. So hold on to me. Never let me go. Right here in your arms is where I wanna be, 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 be.
Bass. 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 Bass.
Evet, bir hikaye, acı bir hikaye anlatacakmış.
Hemen acı hikaye anlatayım. Şimdi yolda geliyorum abi arabada.
Ha.
Lan burama bir ağrı giriyor. Ama böyle yanıyor yani.
Yan
Yanıyor yani. <laughs> Sonra ne fark ettim? Yap bakayım. Yap.
Isırma mı?
Hayır, iki üç gündür sen beni öyle tutuyormuşsun.
Hı mı?
Etlerim acıyor. Git oğlum bak git.
davranıyorsun Emin. Şimdi linç yiyeceksin mi?
Arkadaş, hayır, ama şöyle bir durum var.
Yapacağız. Kebap.
Bana dedi ki imzaladığımız kağıda göre
Ne bir git.
Ha.
haftada üç kere en az beş kavga.
Kolumu sıkabilirsin.
Abi şiddetli.
<laughs>
Ama sen seviyorsun şiddeti.
Hoşlanıyor.
Kahvaltısı olan böyle meşhur güzel köy kahvaltısı olan bir yer yok.
Burada bir yer yok mu? Ha, orası da var.
Ben daha özgün bir şey beklemiştim.
<laughs> Şimdi kendi, kendi yemeğime dokunmuyorum şimdi.
Evet, sabah kahvaltımız arkadaşlar.
Salça tutar.
Hey. Ya sen bir kere et sevmezsin.
Salça tutar. Tadına bakacağım kanka, ben gurmeyim.
Sonradan. Dur.
İğrenç bir espriydi.
Tabii ki Emin doyuramıyoruz onu. Ee, Nisu sağ olsun.
Hmm.
Nisu. Evet, sabah kahvaltımız böyle arkadaşlar. Buranın en meşhur <laughs> kahvaltısı buymuş.
Güzel, beğendim.
Neyse ben yarın yarın böyle güzel böyle mükellef bir kahvaltı hazırlayacak mıyız Sinem?
Kokmuyor. Hadi senin de. Ben çok güzel sosis yaparım. Kızartırım yani. <laughs> Yağdım.
İyi hadi bakalım. Afiyet olsun.
Hadi.
Merhaba arkadaşlar. Günlerdir bugünü bekliyoruz. Flaş gözüm inanılmaz oluyor. Şu an göremiyorum. Kör oldum diyebilirim. Hiçbir şey görmüyorum. Nisu'ya son gün şakasını yapmak için hazırım. Şimdi çok eğlenceli şeyler yapacağız. Hazırım. Kendisi bir ceset abi. Yani böyle uyuduğu zaman cesede bağlı. Asla hiçbir şey uyanmıyor. Yani dövsen sövsen ona kıyamet kopsun yanında. Ki kendisi her şeyden korkan bir insan. Deprem olsa uyanmayacak bir insan. Şimdi krem şantiyi aldık. Önce ama makyaj yapacağım. Güzel. Çok güzel çıksın istiyorum çünkü. Makyaj malzemeleri. Makyaj yapacağız. Güzel. Böyle şık şık dursun.
Benim eyeliner nasıl faça mı baba?
Düzgün sür ya.
Salak, ben çok iyi söylüyorum. Gerizekalı kızı gözü açılacak. Siktir. Çok iyi oldu. Sen gel rujuna bak, gerizekalı gibisin.
Tamam bir dakika. Ya bu çok en pis bu.
Yavaş biraz yavaş. Yavaş lan.
Yapamayacağım galiba.
Sen isim şehir mi oynuyorsun? Yapıştır gitsin. Harf çiz harf. Seni bitireceğim oğlum. Seni mahvedeceğiz.
O kadar şeyin üstüne ben şeyden korkuyorum.
Kıyamam arkadaşım, al şunu benden.
Bunu, gör,
Elimde silah varken çok acımasız bir insan oluyor.
bunu gördükten sonra neyse acaba bize ne yapacak ben onu merak ediyorum. Abi son
Boş yapmayın hadi.
Çabuk sıkın diyor. Birkaç saat, on, on dakika uyanık ol. O, o uyuma, o uyuma şekli bu değil, onun ağzı açık uyuyor normalde.
Hatta geldiğinizden mi?
Ya bütün yaptığımız şeyler boşuna mı gitti ya?
Oğlum salak mısın? Amına koyayım hadi ya.
O Nisa. Abi <laughs>
Yok sevmedim.
Abi sen normal.
Kötü mü?
E hani uyanmıyordu lan?
Güzel ama. Bir şey yok, çizgi var sadece yani. Bir bulama yok bence.
Ama güzel bir art çalışma oldu.
Ama senin yine benim birleşimim.
Tamam tamam kapat onu.
Oğlum yüzünün yarısına yapmışız yarısı yok.
Kanka nasıl oluyor musun? Pavarotti. O gerçi ses sanatçısıydı ama.
Günaydın. Biz böyle çok güzel şeyler hazırladık bugün, böyle meyve tabağı, söğüş. Peynir biraz değişik çıktı, beyaz peynir. Niye böyle çıktı ya? Çok ufalandı. Sert peynir istemiştim halbuki. Emin aklından geçeni yapma. Sakın, sakın. Ha- hayır, hayır, hayır bak. Ya ziyan edeceksin sucuklu yumurtamızı.
<coughs> Olmuyor.
Evet, Emin Bey bize sucuklu yumurta yaptı.
Ama bunun ters dönmesi lazım.
Bir dakika, ışığını, ışığı şuradan almak istiyorum.
Bunun ters dönmesi lazım.
Ama ters dönmüyor. Aralarını aç diyorum sana.
Yemiş gitmiş lan.
E tabi karnı doyunca gider. Salçalı sosis yaptık. Çok severiz. Çocukluğumuzun kahvaltısı bu. Dürüm yaptı şu anda.
Evet, taco yaptım size.
Ya sana inanmıyorum. Ama böyle sucuk ve yumurtayı katlettin Emin.
Çıldıracaksın ya. Aklını kaybedeceksin.
<laughs> Bence sosisleri biraz ısıtalım. Soğudu gibi. Köy ekmeği. Yani değil köy ekmeği tabii ama sıcak sıcak çok güzel taze ekmek.
Koparılmış.
Yani şimdi bunu böyle koparıp yumurtaya banacağız. Muhteşem.
Banacak bir yumurtamız yok ki.
<laughs> Evet, maalesef.
Who are you? Singing as I stare from afar. I once knew someone who would sing where you are. Now your melody's calling my name. It's a similar sensation, similar sensation. Now your
Şimdi Kaputaş plajına geldik.
sensation, feeling this sensational love.
Evet, Kaş'tayız. Kaş'a geldik. Çok eğlenceli. Ee, belli ki burası kışın çok ee, şey değil. Ne derler? Çok hareketli değil. Ama hala tabii böyle kafeleri falan var böyle açık. Mesela biz Kalkan'da gezdik. Çok fazla böyle kafe tercih tercih edebileceğimiz çok ee, <laughs> ben bu işi başaramayacağım galiba. Ee, çok kafe tarzı bir yerleri yok. Ne denir bilmiyorum. Neyse, şu dağlar beni çok etkiliyor özellikle. Üzerinde böyle sisler, sisli bulutlar var. Bakalım bir şeyler yiyip içeceğiz. Ne yenir ne içilir bilmiyorum ama gerçi internetten baktım böyle birkaç şeye. Genelde burası yazın, yani sezon dönemi olduğu için, sezon dönemi gelindiği için e, mekanlar şu an çok fazla açık, böyle meşhur bir şeyini yap, yiyebileceğimiz ya da eğlenebileceğimiz, çok tercih edebileceğimiz mekanlar fazla yok. O yüzden olanı değerlendireceğiz. Marina Restorant'a geldik. Ee, yemek yiyeceğiz burada. Yani çok fazla açık yer yok, tercih de yok. Ama burası çok güzel bir yer. Böyle keyifli bayağı ailelerin geldiği. Benim ne soba yapmışlar buraya. Ne yiyelim?
Ben de bizden babam çıksa yerim.
Ee, <laughs> bakalım menüde neler var.
Ben kafede Paris soslu ördek bacağına oturtulmuş kalkan istiyorum.
Ben de ekmek arası salça.
Oha. <laughs> Ay sen çok fakir düşündün. Seni aramızdan eliyoruz.
Bu fakirce bilmiyorum ya. Ben de karışık sebze güveç istiyorum bu vejetaryen menüsünde.
Senin kafanın neden üstü ıslak? Kafanın üstü ıslak.
Kanka buldum. Grilled chicken fillet with istiyorum ben.
Bir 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 adını söyleyemediğim yemeği istiyorum.
Chicken kaserola with vegetables.
Bir adam.
Susacak mısınız? Benim için aşk ikinci planda.
Sustum tam.
Önce fitne fesat. Story çekmem lazım. Şey gibiyiz, turist.
Ay çok güzel. Burası şeye benziyor. Yurt dışında gezdiğim Buenos Aires. Enrique Iglesias'lar gibi oldu.
Şeye benziyor burası. Benziyor.
Evet Sinem Hanım, tanıtın bize lütfen. E, Kaş.
Ya canım işte burası e, İtalya'da.
Neredeyiz?
Alaçatı'ya benziyor ama İtalya'da şeydeyiz.
Ben biraz. Hayır abi, Buenos Aires. <laughs> Quent.
Ariana Grande Quento Oriental'dayız şu anda.
Evet Sinem, sen tut beni. Ben şimdi tanıtacağım.
Hadi birazcık anlat bize hadi.
Burası Kaş arkadaşlar. Antalya'nın ee, özellikle yaz sezonu en çok ziyaret edilen bölgelerinden biri. Turistler oldukça burada yoğun oluyor. Ben de hayatıma ilk defa geliyorum. Tanıtmak için çok yeterli bilgiye sahip değilim. Ama gezdiğim, gördüğüm kadarıyla doğası çok muhteşem. Ee, şimdi e, Kaş merkezdeyiz.
Yok bende bir şey.
Ee, kış sezonu olduğu için çok fazla hareketli değil. Ee, ama biz yine de gezeceğiz, tozacağız, bakacağız.
Sakin ve huzurlu.
Güzel. Yiyeceğiz, içeceğiz. Bakalım nesi meşhur acaba Kaş'ın? Bilen var mı?
Dondurması.
Öyle mi?
Salladım.
Ama dondurmacı da kapalı.
Salladım yani.
Neyse hadi gidelim bakalım, gezelim.
Hadi bakalım.
Böyle hediyelik eşyası dükkanına geldik. Gördüğünüz gibi her yer masmavi. Özellikle denizi anımsatan ürünler. Denizin rengini. Merhaba. Aa, çok güzel.
Who are you? Singing as I stare from afar.